Herkese merhabalar. Almanca'da bu pantolonu iade edebilir miyim? Ya da geri verebilir miyim? Nasıl söylenir? Şimdi hep beraber cümlemizi görüp tekrar edelim. Kann ich die Hose zurückgeben? Kann ich die Hose zurückgeben? Kann ich die Hose zurückgeben? Bu pantolonu geri verebilir miyim, iade edebilir miyim anlamına gelmektedir. Zurückgeben geri vermek anlamına gelmektedir. Die Hose pantolon demektir. Kann ich de können'in ich'e göre, yani ben zamirine göre çekimidir. Ich kann ebilmek, abilmek anlamına gelmektedir. Siz burada örneğin Pullover, kazak diyebilirsiniz ya da farklı bir kıyafeti geri verebilirsiniz. Orada da o zaman onu artikeliyle söylemiş olacaksınız. Örneğin kann ich der Pullover zurückgeben? Kann ich der Pullover zurückgeben? Diyebilirsiniz.